Yani evet, maalesef e, yeni bir suç e, ürettiler. E, biz bu dosyaların hep kumpas e, dosyalar olduğunu, e, boş olduğunu iddia ediyorduk. Nitekim bu son e, hem keşif hem bilirkişi raporları hem askeri tanık bilgileri bu dosyayı iyice boşa çıkardı. İyice o iddiaları çürüttü. Fakat e, A K P'nin e, emri vardı, talimatı vardı mahkemeye. Mahkeme bir şekilde oradan bir suç çıkarıp e, en azından kayyum atamaya teşebbüs e, ortamı hazırlamalıydı A K P'ye. E, orada da bir ironi yapalım. E, dolayısıyla böyle ucube bir karar verdiler. Aslında bu dosyayla ilgili A İ HM'in de ihlal kararları var. Fakat maalesef iktidar gözünü karartmış. Yeniden burada halkın kaynaklarına çökme için, yeniden burada hırsızlık ve yolsuzluklarına devam etmek için e, hukuku, anayasayı ayaklar altına atıyorlar ve böylesi ucube kararlar ortaya çıkıyor. E, dediğimiz gibi yani burada e, aslında daha önce örgüte bilerek isteyerek yardımdan tırnak içerisinde yine o zaman da hükümetin talimatıyla bir ceza vermişlerdi beş yıl. Şimdi Yargıtay benim lehime bozmuştu. Orada keşif ve e, askeri tanıkların dinlenmesini talep etmişti. O keşif ve askeri tanıklar da benim lehime e, görüşlerini ortaya koyunca dosya boşa düştü. Fakat bu kayyum teşebbüsüne zemin hazırlama adına bir e, ceza vermeleri gerekiyordu. Şimdi bunu da teşebbüs üzerinden, yani yirmi yirmi beş kilometre uzak olduğum bir yere nasıl teşebbüs etmişim onu e, halkımızın, kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. Dolayısıyla bu yeniden otuz bir Mart'ta e, halkla baş edemeyen, Van halkıyla demokratik meşru yollarla baş edemeyen e, iktidarın, zihniyetin e, yargı kumpaslarıyla halkın iradesine çökme girişimidir. Biz hep söyledik, kayyum atamalarına karşı halkımız tepkisini otuz bir Mart'ta ortaya koydu ve tarihi bir cevap verdi A K P'ye. Dedi ki ben senin zulmünü de, adaletsizliğini de, kayyumunu da kabul etmiyorum. Kayyum bir hırsızlık ve yolsuzluk düzenidir. Biz halkın kaynaklarını nasıl çarçur ettiklerini, nasıl yolsuzluklar, hırsızlıklar yaptığını biz açıkladık çarşaf çarşaf. Ona rağmen kayyumun on yılda yapamadıklarını biz on ayda yaptık. Halkımıza büyük hizmetler yaptık ve hep söylüyoruz. Şimdi buradaki vali geçmiş kayyum, halen e, o hevesle kayyum olmayı bekliyor. Biz bunu duyuyoruz, kamuoyu duyuyor. E, eğer birazcık Van halkına karşı saygıları varsa e, dediğimiz gibi e, böyle bir şeyi kabul etmezler, etmemeleri gerekiyordu. Biz e, hep söyledik, eğer siz kendinize güveniyorsanız, siz e, biz kayyum olarak doğru, onurlu, haysiyetli bir iş yaptık. E, biz bu onurla, haysiyetle halkın karşısına da çıkarız, halkın terazisine de çıkarız diyorsanız o vali gömleğini, ceketini üstünüzden çıkarın, gelin aday olun.
Halk kendi terazisinde hepimize haddimizi bildirsin. Hepimiz boyumuzun ölçüsünü alalım. Ama asla bu yürekleri yoktur. Asla bu cesaretleri yoktur. Dolayısıyla biz bu e, gaspa karşı, gasp girişimlerine karşı sonuna kadar her zaman halkımızın iradesini koruyacağımızı söyledik. Çünkü e, herkesin iradesi onun onurudur, onun haysiyetidir. Van halkının iradesi de onun onurudur ve haysiyetidir. E, bu halkımızın onuruna ve haysiyetine karşı gerçekleşecek saldırı ve teşebbüslerde bizler de halkımızın onurunu ve haysiyetini halkımızla birlikte sonuna kadar koruyacağız. Demokrasiyi, adaleti, halkın iradesini koruma mücadelemiz devam edecek.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.